Arkadaşlar, zombi saldırısı olacakmış. Ben direkt bunun haberini duydum. Ve evimde böyle bir sürü güvenli güvenli şeyler yaptım. Arkadaşlar, elimde silahlarım var. Mermilerim var bir sürü. Sonra arkadaşlar, aşağıda yetmezmiş gibi bir sürü silahım var. Sonra burada da mermilerim var. Arkadaşlar, çıkalım ama benim bir tane arkadaşım arkadaşlar hazırlık yapmamış, baksanıza. Onu şimdi uyarıp geliyorum. Siz arkadaşlar buraya önem verin. Gece olunca o zombiler buraya gelecek. Hey. Bizim eve gelmen gerekiyor. Zombi salgını var. Hayır, yalan söylemiyorlar. Sen bize gelmen gerekiyor. Arkadaşlar, onu eve getirdim ama onun bir sıkıntısı var. Ne? Çünkü onu tabii ki de kapattım. Neden? Çünkü bizimle yukarıda olursa onun başına bir şeyler gelebilir. Yani arkadaşlar, işte ben şimdi yukarı gideceğim ve gece olmasını bekleyeceğim. Buradan silahlarımı alayım. Roketimi alayım. Sonra AK-47'mi alayım. Bunları cebime atayım. Bunlar cepte kalsın, ne olur ne olmaz. Şunu alayım, bunu alayım, bunu alayım. Arkadaşlar, hepsini alayım ben bunları. Arkadaşlar, elimde bunlar var. Bir sürü var bence. Hadi ben yukarı çıkayım. Arkadaşlar, hadi gece oldu. Ben sizi bekliyorum. Arkadaşlar, çok fazla sayılar oldular. Baksanıza, ejderhalar bize yardım etmeye çalışıyorlar ama ölüyorlar hepsi. Arkadaşlar, ben onları öldürmem lazım ama nasıl öldüreceğim yanımda fazla mermi yok. Arkadaşlar, benim buraya girmemeleri gerekiyor. Hadi Yasin, sen burada durabilirsin bence. Ben sana güveniyorum. Sen bizi koruyacaksın, tamam mı? Ben şunu şöyle yanıma alayım. Nice. Arkadaşlar, çok korkunç bir görüntü var dışarıda. Dışarı bakamıyorum. Baksanıza. Bakın. Arkadaşlar, bunların mermisini neden takamıyorum? Benim şansım neden böyle gidiyor? Neyse. Hadi Hepsini öldürmem lazım. Mermilerim bitiyor. Neyse, elektrik silahım vardı. O elektrik silahım sınırsız olduğu için ondan tüm herkes ölür. Ama bunlar sınırsız değiller. O yüzden bunlar... Aha, hapse düştü baksanıza. Diğer hapse düşen var mı? Enderman. Enderman var arkadaşlar. Arkadaşlar hadi ben dışarı gidiyorum. Arkadaşlar şöyle zaten böyle beni görebilirsiniz. Bayağı korundu. Kapıyı kırma sakın. Kapıyı kırmayın. Tamam, yanın siz. Hayır. Tamam. Okçular geldi. Okçular, of, okçular da geldi ya. Neyse ben şu envanterimden yenileyim her şeyimi. Yeni şeyler alayım. Bakın elektrik silahı diye bahsettiğimde buydu. Bu. Bakın. Böyle arkadaşlar. Ama ekranımı çok kapatıyorsunuz mermiler. Hadi dışarı çıkıyorum. Savaşın en önemli yanı korkmamaktır. Ne? Kimseden korkmayacağım diyorum da bundan korkmaz mı ya? Baksana Asım'ın önceki evi. Creeper var. Asım özür dilerim ama Asım'ın evi bunu ben yapmadım kardeşim. Ateş ejderhası uyuma uyuma. Aha, ateş ejderhasını uyandırdık. O bize yardım eder. Hadi sıkalım. Uyandır şu ateş. Hayır hayır, öleceğim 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 öleceğim. Kaç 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 kaç.
Siz yanın orada. Nerede yanıyorsunuz siz? Bir yerde yanıyorsunuz. Asım iyi misin? Asım bakın üstünlerini değiştirmişler. Asım sen burada çok kötü görünüyorsun. Buradan şimdi sana değişik bir şeyler diyecekler. Zombiler buraya daha da çok yaklaşıyor, tamam mı? Senin yüzünden benim ölümüm olabilir. Yani seni öldürmem gerekiyor ama ben öldürmeyeceğim çünkü sen benim arkadaşımsın. Mermilere bak. Silahlarım bitmiş. Arkadaşlar silahlarım bitiyor. Yavaş yavaş. Aha. O neydi lan? Aha. Arkadaş gelmiş. Arkadaş sorun yok değil mi? Yoksa öldürürüm seni. Senin sorun yok mu? Sen bana ateş edeceksin gibime geliyor. O yüzden ikisini de öldürdüm. Asım. Bak ne diyor. Sen benimle neden böyle konuşuyorsun ha? <laughs> Arkadaşlar Asım'ı tokatladık. Gel sen buraya. Arkadaşlar yok bir şey ya. En az altımızı ettik ama çok bir şey yok. Yani şunu kıralım biz ya. Bu lavları geçirtmiyor. Okçu gelmez inşallah. Tamam. Çürük etleri at. Mermileri bize. Şey at. Mermileri atmış silahları size. Uzi. Uzi'yi aldım. Seni de aldım. Onu da aldım. Uzi ya. Ne yapıyorsun oğlum ya? Neyse. Yanımızda AVM var. Sorun yok da neden nişan alınma?
Üf. Benim özel silah yerim var. Ben oradan ne yalnız neden yapmıyorum? Asım bak sakin ol, seni burada bak öldürürüm. Şuracıkta öldürürüm. Bana tamam abi diyor. Korktu. Durun ben şuradakini bir öldüreyim mi? Tamam. Bunun içindeki öldü. Saldırmayın bana kardeşim. Neyse, neyse, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Hiç sorun yok, hiç sorun yok. Malzemelerimi geri aldım. Hayırdır sana? Kaç kaç, bunları bizi yer. Gerçekten yer bu arada. Yes. Sıkma lan. Şuracıkta öldüreyim seni. Zaten öldü de. Zombi köylü olmuş, hayır. Asım. Asım değil değil mi o? Asım neredesin? Tamam, Asım değilmiş, sorun yok. Zombi olabilirsin. Durun. Hatta.